Alo Başak.
Dinliyorum.
Plan değişti. Evde kalıyorsun.
Nasıl yani? E, çocuk oyuncağı mı bu canım? Ben o kadar atarımı giderimi yaptım. Gidiyorum dedim. Şimdi nasıl kalayım?
Şimdi de geri alacaksın Başak. Agah haklanmış, köşke dönecek. Orada kalıyorsun dedim.
Tamam. Bir bakayım ne yapabiliyorum.
Bakma Başak, yap.
Kızım, sakinleştin mi biraz? Konuşalım mı?
Ne var anne? Söyle.
Öyle her canın sıkıldığında gidiyoruz deme ne olursun. Zaten geç buldum sizi. Yüreğime inecek vallahi. Bak birlikte ne güzel büyütüyoruz torunumu. Hem şimdi gidiyoruz desen nereye gideceksiniz ha? Etme yavrum. Torunumdan da senden de ayırma beni ne olur.
Peki. Tamam. Ama bak, sadece senin hatırın için kalıyorum. Kıymetini bil.
Bilmez miyim canım yavrum? Sen hiçbir şeyi takma kafana. Hiçbir şeye üzülme. Birlikte gül gibi yaşarız burada.